Tekrar merhaba arkadaşlar. Bence de Oyun kanalına hoş geldiniz. Daha sonradan izleyecek olan kardeşlerim için şöyle. Şurada bir sonrakinde gösterebilirsem eğer mouse butonuna basın diyordu. Yani şurada mesela devam et diyor karşıda. Devam et mouse bir buton değil T harfini buldum. Sallarken ne olacak diye. Ve bu ekrana geldi. Yaşayanların gözünden bakmak soruşturma ile ilgili alakalı bilgiyi seçerek ilerlemenizi sağlar. Görünüm. Şimdi ben buradan çıkacağım. Tamam, bakmayacağım. Şimdi bakın gözetle tuşunu mouse'a basıyorum. Kesinlikle girmiyor. Ama Trabzon'un T'sine bastığım zaman giriyor. Burada bir hata var. Muhtemelen çeviri hatasından kaynaklandı o. Ki klavye ayarlarında da T harfi yok. Tamamen tevafuk. Katılım hakkında o ne buldu? Kendisini davadan uzak tutmayı istese bile standart prosedür olarak ilk raporlar geldiğinde TMN'e bildirin. En bağlantılı hangisi? Bir dakika, ben burayı anlamadım. LTRX için adli raporu. Hiç adli rapora benzemiyor. Adli rapor şudur ya, bir dakika. Katilin silahı olmadığından beni kendi silahımla öldürdü. Bu yüzden başka silah bulamıyorlar. En bağlantılı bilgi. Kayıp kiracılar var. Camından atıldığım dairede yaşıyor olmalılar. Katilim hakkında o ne buldu? Adli tıpı buraya çağırdı. Bu bağlantılı olabilir mi? Ah, değilmiş. Tamam, bir daha bakalım. Basıyorum, olmuyor. T'ye basıyorum. Oldu. <laughs> Tamam. Bu olabilir mi? Seç. Tamam, buymuş. Bilgilendirmeye hemen girelim. Katil beni kendi silahımla öldürdü. Neden kendi silahını getirmedi? Neden getirmedi? Katil kendi silahını. Devam edelim. Bu da bitti. O zaman. Tabii oyunu kapatıp açtığım için diğer ipuçları gitti. O zaman hemen hızlıca bakalım şöyle. Aşırı şiddet. Bilgilendirmeyi zaten okumuştuk. Bunları tekrar okumaya gerek var mı? Senaryo gereği okumamız gerekir mi? Bilmediğim için şöyle bakıp hemen tekrar geri dönüyorum. Sonra Juma. Bir şu kaldı. Ona da bakalım. Bir de şu var. Mermiler.
Tamam. Son olarak şunları bir dinleyelim. Burada iki polis konuşmuyor muydu ya eskiden? Ha pardon. <laughs> Şaşırttım, kıbleyi şaşırttım ya. Şunu kulak misafiri olsun.
What a night, huh, Robinson?
Bunu da okumuştuk. Geçtim o yüzden. Tamam, şimdi Hatun'a gidiyorum. Şimdi şuradaki Hatun'a gidelim. Bir ipucu daha mı var? Hangisiydi ya? Hangisini atladık? Ha şuraya gelmedik, doğru. Yo, geldik mi buraya? Hii, kafam karıştı. Cesede baktık mı? Baktık. Buraya silaha bakmadık tabii ya. Ona da bakmışız. Hay Allah, kafam karıştı ya.
Just stay calm. People need the cops to be calm now.
Neyi yapmadık yine ya? Şu kadınlardan birisi sanki bir şey biliyordu daha önceden.
I tell people and it's like they think I'm insane.
Sanki filmin içindeymişim gibi.
Can I take pictures with my phone?
Telefonla fotoğraf çekebilir miyim? Bu yasal mı?
Glad I wasn't here when this happened.
Olay meydana geldiğinde burada olmadığıma seviniyorum diyor.
This isn't possible.
Şu polislerden bir şey vardı ya cidden.
There it is, right in front. The killer wouldn't come back to the scene, would he? This is probably all over the social media by now.
Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Orada bir şey yok.
Okay.
Tamam, sakin olamıyor. Çok üzgün.
She's upset.
Böyle şeyleri görmeye alışkın olmadığından normaldir.
She's not used to being in scenes like this.
Bir daha okuyalım. Kadını derken solumdaki kadını mı soruyorsun?
Let her memory do its work.
Sakin olmasını sağlayabilirsem belki hafızası yerine gelir. Şimdi az önce girdim. Şöyle. Ha, etkile varmış ya. E harfine basıyorum basıyorum gelmiyor. Boşuna 3 dakikanızı aldım. Buraya geldim çünkü çan katilini burada gören bir tanık bulundu.
Yeah. Yeah, I saw it.
Evet onu gördüm. Kapşonlu bir adamdı. Sokakta durmuş üst kattaki 4. daireye bakıyordu sanırım.
Looking up at the top apartment on the fourth floor, I think.
Rastgele bir seçim değildi dördüncü kata bakması. 8'de 8. Tamam. Şimdi soruşturma sonucuna bakalım hemen. Ay nihayet. Başarım kazanılmış bu arada. Katilin buraya bir amaç için geldi. Peki bu neydi?
What was it?
Burada bir kurşun bulmalıyım. Gitti. Yukarı çıkalım mı artık? Yukarıdaki dairede bazı ipuçları olmalı. Güzel.
That's my way in. That's closed.
Burada bir yol var. O da kapalı. Harika. Demek ki Türkçe dil dosyamı farklı bir şekilde güncellesem iyi olacak. İşte şansım burada. Binada Stewart'ı takip etmem gerek. Seninle konuşabilir miyiz Hayalet abla?
Hey, excuse me.
Affedersiniz, yasaklı yerlere girilmem için birinin kapı veya pencere açmasını beklemem mi gerekiyor?
Wait for someone to open the door.
Yeah, any building consecrated can be a bit tricky getting into, but once you're inside, it's smooth sailing.
Evet, kutsanmış yerlere gitmek epey zordur ama bir kere içeri girebilirsen istediğin gibi dolaşabilirsin.
Same goes for getting open doors, windows, whatever.
Aynı şey çıkmak için de geçerlidir. Açık kapılar, pencereler her ne olursa gayet adil bir oyun.
It's all fair game.
How many buildings are like?
Böyle kaç tane bina var?
Round here?
Ortalama olarak MPC var ama endişelenme, bir yolunu bulursun.
Don't worry, you'll get the hang of it.
Thanks.
Teşekkürler. Tekrar konuşmaya gerek yok herhalde. Giriş yap. Hadi bakalım. Adamın tüyleri diken diken, dikenleri tüy tüy oldu, ürperdi. Hey Sarge 10-19, lütfen olay yerine geri dön.
10-4.
10-4. Ana! Arkama bak. Ben buna nasıl savaşacağım ya? Kayboldu. Yasaklı yerlere girme oğlum. Niye giriyorsun ya? Duvardan geçebiliyor muyum? Hey sen miydin? Bir şey duyduğumdan eminim. Vallahi tam olarak şuradaydı ha. Neyse şöyle önümüzü göreceğimiz bir yerden gidelim. El feneri yok mu? Bir merdiven bulsam fena olmayacak. Siz ne hakkında konuşuyorsunuz?
Probably hear you talking through the ceiling.
Tatlım muhtemelen üst kattan okuyamadım.
Probably do. Every time we visit Jennifer at this place, it's the Can't wait for Jennifer to get out of this.
Jennifer'ın bu çöplükten çıkmasını bekleyemem.
My granddaughter needs a yard.
Torunumun bahçeye ihtiyacı var. O nerede oynuyor? Sokakta.
I know Gus needs some friends.
Gus'un bazı arkadaşlara ihtiyacı var. Onu dinleyecek ve anlayabilecek birine.
Hope he doesn't ask any questions.
Umarım herhangi bir soru sormaz. Onu ayarttığımı bilmemeli. Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Aa, yerde bir şeyler var. Bunlar ne?
Evet, onlardan bir sürü varmış. Ama birisi burada büyü yapıyor. Kız sen misin ya Allah? Resim mi çiziyorsun? Niye sildin? Beğenmedi herhalde. <laughs>
Hey, hey. How the hell did it come back?
Hey hey. Bu nasıl geri geldi?
Did I do that?
Bunu ben mi yaptım? Aa.
Hey, hey!
Hey hey, geri dön. Kız korktu vallahi.
Those notes aren't for you.
Bu notlar senin için değil. Kız hayaletleri şeytanlara mı yediriyorsun? Harika bir çeşit kod ya da onun gibi bir şey.
Looks like some sort of code or something. All right, well, I better get to the fourth floor before the police cart away the evidence.
Pekala, polis kanıtı götürmeden önce 4. kata çıksam iyi olacak. 4. kat. Buradan geldik. Ben de seni bekliyordum. Neredeydin ya? Bundan nasıl kurtulacağız ki? Hoş git lan. Acı inlemeler, şeytani çığlık. Abi ruhumun ruhu çıkıyor. Ya bir korum istikamet çorum ha. O adamı ye. Ne diyor? İblisler seni bulursa peşine düşüp ruhunu emeceklerdir. Peki bu durumda ben ne yapmalıyım? Hayalet ruh kalıntılarını iblislerden varlığını gizler. Ne demek o? Şunlar mesela. İblislerden kaçmak için ruh kalıntıları arasında gizlenerek ilerleyebilirsin. Onları nereden bulacağım ben her zaman? İblisler fark etmeden hayalet gizlenme noktaları arasında gezebilirsin. Ha, o iyiymiş bak. Ara ara bulursun. İblisler bir süre seni bulamazlarsa kontrol etmeyi bırakıp ayrılırlar. Gitti. Aleykümselam İsmail. Hoş geldin. Duvarların içinden iblisleri görmek için F'ye basılı tut. Unutma, her zaman bir iblise dikkatle yaklaş. Oğlum yaklaşmam ki gördükten sonra. Gitti nasıl olsa. Şuradan bakayım. Ha iyi. Şunların olması iyi. Gizleniyorum. Çıkıyorum. Peki ben nereden geldim buraya? 4. kat. Neredesin? Şöyle daha hızlı aslında ya. Şu hatun ne diyor? Peki böyle sahiplenirken iblis beni görebiliyor mu?
Maybe she's had too much.
Belki de çok fazla şeker yiyordur. Bu çocukları uyanık tutar değil mi?
Keeps kids right?
Ne? Bu neden bahsediyor?
Just once, I'd like to
Sadece bir kere bile olsa bir yetişkin ile telefonda hoş bir sohbet etmek istiyorum.
Abla senin nasıl psikolojik bir şeyin var ya? Aa bak orada iblis var, gördünüz mü? Aa orada duruyor. Nasıl kaçacağız bundan? Buradan geldik, oraya gideceğiz. Duvarların arkasından da görebilirim ben o iblis. Bakıyor. Ben nereye gideceğim ya? Ha, o öbür duvarın arkasında, yani koridorda.
Place. Place your bets and hope your luck improves. It ain't.
O tarafa doğru bakıyor.
Rain got that right.
Şöyle yapalım. Hay Allah ya, nasıl geçeceğiz onun yanından? Nasıl arkadaş arkadan yaklaşıp yakacağım ya? Bana öyle bilgi gelmedi. Bu tarafa bakıyor.